İyi akşamlar sevgili seyirciler. İstanbul Channel'dan hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz. Soru Yağmuru programında bu akşam değerli gazeteci yazar arkadaşım İsmet Orhan'la beraber hazırladığımız Soru Yağmuru'nda çok değerli bir konuğumuz var. Evet, İşçi Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, böyle seçim öncesi bir nabız yokluyoruz.
Güzel, beraber yapalım o işi.
Yapalım değil mi?
<laughs> Tabii.
<laughs> Peki, ben hemen böyle pat diye girmiş olacağım ama konuya. Siz otuz yıllık tecrübeli bir siyasetçisiniz.
Lütfen, tabii.
E, grafikte çok istikrarlı bir artış otuz yılla mukayese ettiğinizde e, yok demeyeyim ama o paralellikte değil. Bu bağlamda neler söylemek istersiniz?
Şimdi bakın, biz operatör gibiyiz. Hekimlerden bir örnek vereceksek, yani operasyon zamanlarında ameliyat gerektiği zaman birden sahneye çıkarız. İşçi Partisi esas olarak istikrar döneminin sistemin partisi değil. Yani sistem krize girdiği zaman, çökeceği zaman gelip kurtarıcı olarak ameliyatı yapacak olan bir parti. Onun için bizim gibi partiler yirmi yıl, otuz yıl insanlar diyebilir ki ya bunlar niye varlar? Fakat birdenbire onların günü geldiği zaman tarih sahnesine çıkarlar ve görevlerini yaparlar. Yani Atatürk'e benzeriz biz. Şimdi bakın, Atatürk de Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında e, sistem çöküyor. Osmanlı Devleti dağılmak üzere, dağılmaya yüz tutmuş ve bunu gören insan bin dokuz yüz beş yılında da ve diyor ki bu Osmanlı Devleti parçalanacak, buradan bir milli Türk Devleti çıkacak. Onun için hiç çabalamayalım. O bugünkü misak-ı milli sınırları dediğimiz e, sınırları aşağı yukarı o günlerde görüyor ve e, bu sınırlarda tutunalım ve Türklerin çoğunluk olduğu topraklarda bir cumhuriyet, bir milli devlet. E şimdi bu bin dokuz yüz beş yılı için çok ileri bir çözüm ve herkesin aman bunu konuşma, gizli tut falan diye Atatürk'ü, Mustafa Kemal'i o zaman kenarlara ittiğini görüyoruz. Ama ne oluyor? Birinci Dünya Savaşı yaşanıyor. Dönüyor, dolaşıyor Türkiye Atatürk'ün dediği yere geliyor. Yani en sonunda o misak-ı milliyi kurtarmak bile büyük bir başarı olacak. Orada diğer bütün çözümler iflas edince tarih sahnesine o devrimci çözüm, Atatürk'ün çözümü çıkıyor ve tarih onu bir bakıma el ediyor, çağırıyor, gel diyor, çöz diyor ve Atatürk de işte bin dokuz yüz on dokuz yirmi iki arasında o müdahalesini yapıyor. Önder olarak birden Türk milletinin önüne geçiyor ve başarı. Şimdi bizim İşçi Partisi de öyle. Nasıl? İşte bin dokuz yüz altmışlardan beri diyor ki bu Amerika güdümünde Türkiye Atatürk devrimini de kaybeder, kurduğu cumhuriyeti de kaybeder, toprak bütünlüğünü korumakta zorlanır, yoksullaşır, toplumu çözülür ve e, kültürü de yozlaşır, milli kültürünü kaybeder. Bu gidiş gidiş değildir. Bu bir yerde iflasla karşılanacaktır ve orada da programımız şudur. Atatürk devrimini tamamlayacağız. Türkiye bu hallere Atatürk devrimini tahrip edildiği için, ondan vazgeçtiği için, Amerika'nın dayatmalarıyla küçük Amerika dediğimiz sürece girdiği için bu hallere düştü. O zaman ne olacak? Tekrar Atatürk devrimi rotasına girecek ve onu tamamlayacak. Şimdi
Yani biz sabırlıyız diyorsunuz, istikrar sorunumuz yok, sindire sindire gidiyoruz.
abi biz yani sabırlı olmak zorundayız. Çünkü biz tarihin pususunda bekliyoruz. Yani beklediğimiz bir yer var. Nedir? Bu sistem çöktüğü zaman çıkacağız, ameliyatımızı yapacağız, Türkiye'nin ufkunu açacağız ve yola devam edeceğiz. Ama bu matematik, yani gideceğiniz sürecin biliyoruz. Diyorlar ya Doğu Perinçek her şeyi önceden görüyor falan. İşte bu <laughs> bunu da önceden görüyorum ve e, şimdi Türkiye oraya geldi. Bakın şimdi Türkiye ne konuşuyor? Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin altına mayınlar döşetiyor. Bombalar patlatıyor çarşılarda. Yani bizim müttefikimiz de kırk elli yıldır onun stratejisine bağlanmıştık. NATO içindeydik. Amerika güya bizi zenginleştirecekti. Biz küçük Amerika olacaktık.
O konulara geleceğiz.
Hepsi iflas. <laughs> Evet, evet.
Süremiz <laughs> çok uzun.
Tamam.
<laughs> Yavaş yavaş sindire sindire o konulara geleceğiz.
Tabii. Aha.
Ancak siz çok seçim yaşadınız değil mi? Yani e, çok e, tecrübeli bir siyasi lidersiniz.
Evet. Tabii. Doğru. Tabii. Tabii.
Dolayısıyla e, kaçıncı seçime gidiyorsunuz?
doksan bir, doksan beş, doksan dokuz, iki bin iki, beşinci oluyor aşağı yukarı.
Beşinciye giriyorsunuz maşallah.
Evet. Tabii.
<laughs>
Peki önümüzdeki seçimlerden ne bekliyorsunuz Sayın Genel Başkan?
Önümüzdeki seçimlerden biz meclise girmeyi bekliyoruz. Zaten İşçi Partisi meclise girmezse Türkiye için çok büyük zorluklar olacak. Yani şimdi görüyoruz bütün partiler aşağı yukarı gene Amerika, Avrupa bunlara bağlanmış durumda ve bu durumda Amerika bir yandan P K K'nın eline bombaları veriyor, itirafçılar açıklıyor. Ama daha önemlisi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komutanları açıklıyor. Diyorlar ki Türk komutanlar terörün arkasında Amerika var, ismini de veriyorlar artık. NATO var, Avrupa var. E, Türkiye'yi yöneten partilere bakıyoruz. Efendim Milliyetçi Hareket Partisi Amerika ile stratejik ortaklık en iyi ben kurarım diyor, öbürleri kuramaz diyor. E, Tayyip Erdoğan zaten ben diyor Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyük Orta Doğu projesi içinde Diyarbakır'ı merkez yapacağım diyor. Yani görevi de Diyarbakır'ı orada kurulan kukla devleti ikinci İsrail'e merkez yapmak. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Amerika aleyhine bize bir şey söyletemezsiniz diyor. Ve terörün arkasındaki güç, bakın P K K itirafçıları söylüyor, ne diyorsun dediği zaman yok diyor biz diyor. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nden kopmuşlar, Türkiye gerçeklerinden kopmuşlar. Böyle tutturmuşlar bir Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri diye. Şimdi bunlarla Türkiye'nin hiçbir meselesini çözmek mümkün değil. Ne terör meselesini, ne ekonomik sorunlarını. E, onun için İşçi Partisi'nin e, meclise girmesi, orada bir eksen oluşturması e, Türkiye'nin ufkunu önüne açacaktır. E, bunun dışında ne olacaktır? Efendim meclise e, Amerika güdümlüler girecek, Avrupa kapısına bağlanmışlar girecek, P K K girecek, Barzani girecek, Talabani girecek, Fethullah Hoca girecek. <laughs> Bu böyle bir meclis olur mu?
Yani İşçi Partisi mecliste önemli bir çizgiyi oluşturacaktır, dengeyi oluşturacaktır diyorsunuz.
Bakın İşçi Partisi iki üç yıl içinde iktidar olacak. iki üç yani ne olursa olsun iki üç yıl içinde iktidar olacak. Neden? Çünkü İşçi Partisi dışında Türkiye'yi birleştirecek bir program ve kadro gözükmüyor. İşçi Partisi kendisini buna adamış. Vatanı savunurum, Türkiye'yi birleştiririm. Türkiye bir vatan savunması dönemine girmiş.
Peki hemen burada bir parantez açabilir miyim? Şimdi siz beşinci seçime giriyorsunuz.
Hı.
Ee, bize gözlemlerinizi söyler misiniz? Bu seçimde seçim havası yok Türkiye'de. Sanki öyle bir şey var. Yani hiç o eskideki seçim coşkusu falan yok sanki. Öyle bir atmosfer göremiyoruz.
Yok, neden? E çünkü halk, halk şu, bakın halk meydanlarda diyor ki ne Amerika ne Avrupa, tam bağımsız Türkiye.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Türkiye.
Öbür partiler de diyor ki hem Avrupa hem Amerika tam bağımlı Türkiye. Şimdi yani o halkın Tandoğan, Gündoğdu, efendim Çağlayan meydanları, işte Samsun, Manisa, Çanakkale, en son bu diziyi biz Diyarbakır'da Türk bayraklarıyla büyük bir mitingle tamamladık. Şimdi oralardaki halkla e, siyaset platformu arasında müthiş bir uçurum var.
Hmm.
Onlar bambaşka dünyada gibiler. Yani sanki bu ülkenin altında mayınlar patlamıyor, bombalar patlamıyor. Her gün cenazeler gelmiyor. Yani başka bir alemdeler, dikkat ederseniz.
Değil mi?
Şimdi böyle olunca politikaya müthiş bir soğuma oldu. Halk bunlarla bir şeyi çözemeyeceğini gördü.
Hmm.
Şimdi geçen gün çok ilginç bir anket, Sesar'ın anketi gelmişti. E, o ankette diyor ki işte A K P yüzde kırk üç oy alıyor o ankette. Demek ki ankette, yani şimdi birden bakın oradan yüzde kırk üç oy alıyor diyor.
Biliyorum, konuştuk. Evet.
Fakat e, iktidara kimin gelmesini istiyorsunuz diye sordukları soruya yüzde on